Ay Yüzlüm. Bir dönemler Türk sinemasında Çöpçüler Kralı olarak izlediğimiz o şahane şaheser sevgili Kemal Sunal'ın başrollerini paylaştığı filmin içerisinde de bu müzik olarak geçmektedir. Bora Ayanoğlu'na ait olan Yunus isimli eserinin müziğidir. Fakat yıllar sonra sözleri aslında Ömer Faruk Güney de olarak çıkıyor karşımıza ama birçok yerde de Murat Göğebakan olarak çıkıyor. Ay Yüzlüm olarak güzel bir çıkış yakaladı. Bu arada Murat Göğebakan'ı sevgi ve saygıyla anıyoruz. Biliyorsunuz 2014'te göçüp gitti aramızdan lösemi hastalığından. Fakat o Çöpçüler Kralı'nın müziği sevgili Özdemir Erdoğan açış müziği, jenerik müziği Gurbet isimli eserini çalmışlardır. İzlerken aklınızda bulunsun diye bunları not aldım. Özdemir Erdoğan'ı iyi tanıyorum. Çünkü 90'lı yıllarda kaset CD dönemiydi ve ben o zaman kendi mağazam olduğundan kaset CD mağazam vardı Duisburg'da, Almanya'da ve her gittiğimde mutlak Özdemir abiye, Özdemir Plak'a uğrardım. Oradan da alışveriş yapardım. Buradan sevgilerimi sunuyorum. Bora Ayanoğlu'yla tanışamadım. Murat Göğebakan'la birkaç kez konserlerinde tanıştık. Ufak da olsa bir sohbetimiz oldu. Sevgili Kemal Sunal zaten ne desek yeri dolmayacak. Ne desem kelimeler kifayetsiz kalıyor. Sevgiyle, saygıyla anıyorum kendisini. Belki de Türk sinemasında en çok filmlerini izlediğim sanat adamıydı. Her döneme damgasını vurmuş sevgili Kemal Sunal'ı da burada yad etmek istiyorum. Yani şu anda bile televizyonu açıyoruz. Mutlak bir kanalda değil birkaç kanalda filmleri günübirlik halen oynuyor. Muhteşem bir sanatçıydı. Evet, sevgili Murat'ı da yad ettik. Buradan Özdemir abiye ve Bora Ayanoğlu'na da selamlarımı sunuyorum. Bir yanlışlık olduysa veya yanlış bir bilgi olduysa doğrusunu bilen arkadaşlarımız varsa yorumlar bölümüne yazabilirlerse sevinirim. Şimdi eserimizi şöyle bir inceleyelim.
Aslında buseliktir eser seyrediyor fakat sadece bir ölçüsü Kürdi perdesine si bemole gidiyor. Ağrı Dağı Efsanesi eserinde olduğu gibi. O eseri ben çalmıştım, videolarının arasında var kısa bir video. Oradan da bakarsanız onu görürsünüz oradan. Şuraya iki ölçüyü intro olarak koydum ve buradan başlıyoruz. Şuraya kadar geliyoruz. Bir kez daha dönüp buradan alıp şuraya geleceğiz. Daha sonra yine şu iki ölçünün aynısını burada da kullanacağız ve Sanyo'ya dönüp tekrara geleceğiz. Evet arkadaşlar, eserin öyle notasyonda çok da anlatılacak bir şey yoktur. Dediğim gibi sadece bir Kürdi perdemiz var burada. Si bemole gideceğiz. Onu zaten pratikte göreceksiniz. Eslerimiz var. Burada eslerde bazı yerlerde la alabiliriz, bazı yerlerde alamıyoruz çünkü uyumsuz oluyor. Bence bu eserde sadece es kullanırsak daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Sonlarında burada deyim bağlarımız var la'ya geldiğimizde. Deyim bağı ne anlama geliyordu? Bir sonraki notanın süresini öndekine veriyorduk. Evet, çözümleme bundan ibaret. Şimdi bir de bonasına bakalım. Şuradan başlıyor. Do, do, si, do, si, la, si, la, sol, la, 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 do, do, si, do, si, la, si, la, sol, la, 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 es, do, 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 re, mi, mi, fa, mi, re, re, do, es, si, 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 do, re, re, mi, re, do, re, es, re, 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 mi, fa, fa, sol, fa, mi, mi, re, es, mi, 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 fa, mi, re, mi, re, mi ve tekrar buradan bir daha alıp geliyoruz. Yine ardına do, do, si, do, si, la, si, la, sol, la, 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 la ve tekrar buradan alıyoruz. Yani sürekli devir daim olan baştan alıp tekrarladığımız eserlerden biridir. Solfej do, do, si, do, si, la, si, la, sol, la, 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 do, do, si, do, si, la, si, la, sol, la, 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 es, do, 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 re, mi, mi, fa, mi, re, re, do, es, si, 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 do, re, re, mi, re, do, re, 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 mi, fa, fa, sol, fa, mi, mi, re, mi, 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 fa, mi, re, mi, re, mi Do, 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 re, mi, mi, fa, mi, re, re, do, si, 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 do, re, re, mi, re, do, re, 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 mi, fa, fa, sol, fa, mi, mi, re, mi, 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 fa, mi, re, mi, re, mi, do, do, si, do, si, la, si, la, sol, la, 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 do, do, si, do, si, la, si, la, sol, la, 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 la. Şimdi pratik. İlk ölçüsüne bakıyoruz. Dörtlükle başlıyoruz. Şuradan do alabilirsiniz. Boğma da alabilirsiniz. Tek de alabilirsiniz. Nasıl istiyorsanız. Şu. Do, do, si, do, si, la. Do, do, si, do, si, la. Üçüncü parmakla si natürel alıyoruz. Do, do, si, do, si, la. Ve burada Kürdi perdesine geçeceğiz ikinci ölçümüzde. Şu. Si, la, sol, la. Si, la, sol, la. Si, la, sol, la. İki ölçüyü birleştiriyorum. Do, do, si, do, si, la, si, la, sol, la. Do, do, si, do, si, la, si, la, sol, la. Do, do, si, do, si, la, si, la, sol, la. Do, do, si, do, si, la, si, la, sol, la. Evet arkadaşlar, istediğiniz hıza siz kendiniz artık herkesin müzik bakış açısı, dinleme şeyi farklı olduğundan hız birimini kendiniz de belirleyebilirsiniz. Şimdi üçüncü ölçümüze geçiyoruz. Bu introsuydu. Şu Es, do, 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 re, es, do, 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 re, es, do, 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 re. İsterseniz boğma da alabilirsiniz. Es, do, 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 re, es, do, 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 re. Ve bir sonraki ölçümüz mi, mi, fa, mi, re, re, do. Mi, mi, fa, mi, re, re, do. Mi, mi, fa, mi, re, re, do. Burada dörtlükleri ayırt edemem çünkü böyle bazı eserler illa ölçü olarak çalındığı zaman algılanıyor. Evet, tekrar ediyorum. Mi, mi, fa, mi, re, re, do. Do'yu yukarıdan aşağıda alabilirsiniz. Aşağıdan yukarıda alabilirsiniz. Nasıl kolayınıza geliyorsa. Evet, iki ölçüyü birleştiriyorum. Es, do, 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 re, mi, mi, fa, mi, re, re, do. Bir kez daha es, do, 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 re, mi, mi, fa, mi, re, re, do. Evet, şimdi sırayı tamamlayalım. Do, do, si, do, si, la, si, la, sol, la.
Do, do, si, do, si, la, si, la, sol, la. Do, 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 re, mi, mi, fa, mi, re, re, do. Evet, şimdi aşağıdan devam ediyoruz. Si natürelle. Es, si, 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 do. Es, si, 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 do. Tabi buradaki do'dan da alabilirsiniz. Si, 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 do. Bir sonraki ölçümüz re, re, mi, re, do, re. Re, re, mi, re, do, re. Re, re, mi, re, do, re. Şimdi iki ölçüyü birleştiriyorum. Es, si, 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 do, re, re, mi, re, do, re. Si, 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 do, re, re, mi, re, do, re. Bir sonraki ölçümüz es, re, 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 mi, re, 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 mi. Bir sonraki fa, fa, sol, fa, mi, mi, re. Fa, fa, sol, fa, mi, mi, re. İki ölçüyü birleştiriyorum. Es, re, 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 mi, fa, fa, sol, fa, mi, mi, re. Re, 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 mi, fa, fa, sol, fa, mi, mi, re. Sırayı tamamlıyorum. Es, si, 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 do, re, re, mi, re, do, re. Es, re, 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 mi, fa, fa, sol, fa, mi, mi, re. Bir kez daha alıyorum. Si, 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 do, re, re, mi, re, do, re. Es, re, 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 mi, fa, fa, sol, fa, mi, mi, re. Evet, şimdi aşağıdan devam ediyoruz. Es, mi, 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 mi. Es, mi, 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 mi. Devam ediyorum. Mi, fa, mi, re, mi, re, mi. Mi, fa, mi, re, mi, re, mi. Evet, şimdi son iki ölçüyü zaten biliyorsunuz, yapmıştık yukarıda. Do, do, si, do, si, la. Do, do, si, do, si, la. Si, la, sol, la. Sırayı tamamlıyorum. Es, mi, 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 fa, mi, re, mi, re, mi. Do, do, si, do, si, la, si, la, sol, la. Tabi burada eğitim amaçlı olduğu için sırayı düz gittim. Yoksa orada tekrarımız var. Gidip üçüncü ölçüden alıp gelmemiz gerekiyordu. Evet, toparlıyorum arkadaşlar. Aldık sazı elimize. Do, do, si, do, si, la, si, la, sol, la. Do, do, si, do, si, Si, la, sol, la. Es, do, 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 re, mi, mi, fa, mi, re, re, do, si, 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 do, re, re, mi, re, do, re, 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 mi, fa, fa, sol, fa, mi, mi, re, mi, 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 fa, mi, re, mi, re, mi, es, do, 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 re, mi, mi, fa, mi, re, re, do, si, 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 do, re, re, mi, re, do, re, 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 mi, fa, fa, sol, fa, mi, mi, re, mi, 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 fa, mi, re, mi, re, mi, do, do, si, do, si, la, si, la, sol, la. Do, do, si, do, si, la, si, la, sol, la. Evet, eser bundan ibaret. Bunu çaldıktan sonra zaten üçüncü ölçüden okumaya başlıyorsunuz. Murat Göğebakan'ın yazdığı tarzda. Yok, Bora Ayanoğlu'nunki Taştı Yine Deli Gönül. Onu da dinleyip hangisi hoşunuza gidiyorsa onun sözlerini bu ezgiye uyarlayabilirsiniz. Alternatif bölümüne bakarsak alternatifte pek öyle alternatiflik bir ölçüsü yoktur. Fakat şurada oktav üstünde intro açışını buradan yapabilirsiniz. Do, do, si, do, si, la, si, la, sol, la. Burada karar sesini la, ortada do'yu alacaksınız. Şu. Do, do, si, do, si, la, si, la, sol, la. Do, do, si, do, si, la, si, la, sol, la. Eliniz burada do'da olduğundan dolayı zaten do'ya gideceksiniz. Do, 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 re, mi, mi, fa, mi, re, re, do. Şuydu. La, do, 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 re. Bakın çok pratik. Burada zaten ortada do'dayız. Do, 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 re, mi, mi, fa, mi, re, re, do. Si, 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 do, re, re, mi, re, do, re. Re, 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 mi, fa, fa, sol, fa, mi, mi, re. Mi, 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 fa, mi, re, mi, re, mi. Do, do, si, do, si, la, si, la, sol, la. Do, do, si, do, si, la, si, la, sol, la. Bir alternatif bunu yapabilirsiniz. Tabii tırmanmayı burada yapamayız çünkü şuradaki fa çok sağlıksız. O yüzden yani örneğin Çok sağlıksız burada. Bakın ama uzun saplı olan arkadaşlar çalabilirler. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Kendinize iyi davranın.